Dünkü konseptle bak abla oynuyor.
Dün Hayır ya. Karides.
Karides.
Karides de değil.
Ha Hülya hadi daha bilenler yazsın. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evet.
Böyle şeyler de söylüyorlar. Böyle şeyler de ekle.
Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arnavutluk'tayız. Arnavutluk'ta Ksamil'e geçtik.
Evet, biz Makedonya'dan yola çıktık. En son Ohrid'deydik. Ohrid'den 5,5-6 saat kadar süren bir araba yolculuğuyla Arnavutluğun Ksamil ilçesine ulaştık tatil yerine. Uzun bir yolculuktu. Yollar biraz virajlı, biraz tek şeritli. Sürekli kamyonlar, tırlar önünüzü kapıyor. Aslında çok bir kilometre yok ama 5,5-6 saatten aşağı kim olsa gelemez.
Hülya'nın dediği gibi kesinlikle çok zor bir yolu vardı. 5,5-6 saat sürdü. Şöyle burası Türkiye'de benzetme yapıyorum sadece. Bodrum, Alaçatı gibi bir klasman. Yani en iyi yeri burası, öyle söyleyeyim yani.
Evet. Arnavutluk'ta denize girilen en güzel, en keyifli ve bu yılda aslında Türkiye'de de çok popüler olan bir yer. Ben de o yüzden merak ettiğim için belki normalde rotamı almazdım ama yine Instagram'da her şeyi gözümüze gözümüze soktuğu için bir Ksamil'de görmeden olmayalım dedik. Görmeden olmaz dedik.
Şimdi kahvaltı yapıyoruz.
Makedonya'dan beri deli gibi hamur işi yiyoruz. Çünkü bunlar çok güzel hamur işleri yapıyorlar gerçekten. Hem ucuz, hem güzel, hem doyurucu. Her yerde var, bulabiliyorsunuz. Yani Makedonya'da da burada da hamur işi gördüğünüz yerde alın yani, korkmayın ki tadı güzeldir ve ucuzdur.
Şöyle bunların buradaki 1 lirası bizim Türkiye'de 50 kuruşa denk geliyor. Fiyatlar ortalama yine. Türkiye'nin en iyi yerine göre çok ucuz. Öyle kıyaslama yapmamız lazım. Çok.
Biz dün geldik, denize girdik. Detay vermiyorsunuz. Detayını söyle.
Evet, dün denize girdik. Çok güzeldi. Sonra ben tabii yine yaptım yapacağımı. Arabanın anahtarını suya düşürdüm denize.
Evet.
Arabanın anahtarı yok.
Zaten bu tatilimizin nazarının bir yerden çıkması gerekiyordu. Bizim her tatil böyle ufak tefek hani başımıza gelen bir sıkıntılar oluyor.
Evet.
Olsun, alıştık. O yüzden bu tatilde de Hacı arabanın anahtarını kaybetti.
Arabanın anahtarını kaybettim. Rent-a-Car'dan tekrar aldık. Yedek anahtarı istedik. Bakalım bugün gelecek umarım.
Evet, biz şimdi beach'e geldik. Prince of Pot gibi bir şey gibi bir ismi var.
Prince Pot, evet. Prince Pot.
Buranın en meşhur, en konseptli beach'i. Bizim Alaçatı'dakilere biraz benziyor ama zaten fiyat olarak da oraya biraz benziyor.
Bu arada Alaçatı falan değil de çok büyük bir alanı var. Ve bence inanılmaz bir sürü konsept var.
Ha, tabii.
Yani ben buna daha benzerini bir görmedim henüz. Ya daha önce gittiğimiz yerde tek konsept ama bunda birçok yer var.
Evet. Evet. Çünkü yine restoran, beach club, her şey hepsi beraber olduğu için de böyle büyük bir alan.
Mesela çevireceğim.
Çok güzel gözüküyor.
Evet, sen ne ödediğimizi anlat istersen Hülya.
Arka şezlonglar için 50 euro, orta şezlonglar için 70 euro, ön şezlonglar da sanırım 100 euro dedi. Orayı duymadım. Ön dediği için bir daha dinlemedim zaten. Aslında ben arka şezlong olsun diye düşünmüştüm. Fakat Doluydu. Biz de orta şezlonglara oturduk. İki şezlong artı bir şemsiyeye 70 euro verdik. Ama gerçekten güzel ve denizi de göster. Dün girdiğimiz yerin denizi hareketliydi ama dünle ilgili farklılık da olabilir. Burası ama daha tuzlu kalıyor.
Saatle de ilgili.
Biraz daha sakin muhtemelen. Gerçekten çok güzel gözüken bir denizi var. Şunlar da meşhur el ve yüz ve gözü zaten.
Şöyle bu arada bu buradan başlıyor. Şu alanın tamamı. Şöyle aynı yerin. Güzel yer ya, 70 euro kişi başı. 35.
Buranın en yükseklerinden normal.
Evet. En pahalısı burası.
Ama biz iki günümüz vardı. Dün daha uygun fiyatlı bir yerdeydik. Bugün de burayla görüp değerlendirmek istedik.
Hava güzel, su güzel. İnsanlar eğlenceli. Burası da şöyle bir alanı. Güzel. Genelde insanlar burada fotoğraf çekiliyor. Biz de burada fotoğraf çekildik. Burası da aynı yer diye düşünüyorum. Aa, burası da çok güzelmiş. Genel olarak güzel. Ben beğendim. Zaten en büyük yerlerinden bir tanesi. Dün gittiğimiz yere göre de çok büyük. Şurada bizim de olduğumuz yer şu kısımda. Ya buralar güzel. O çekirge zıpladı.
Kartını çekince mi fazla çıktı? Hayır, yanlış hesaplıyor.
Şöyle, Ksamil gerçekten çok güzel bir yer. Kaliteli ve herkesin eğlenmeyi bildiği bir yer. Bunun dışında bugün geldiğimiz beach çok güzel bir beach ama inanılmaz pahalı. Biz 70 euro verip iki kişi içeri girdik ama örnek veriyorum bir su 7 euro. Yani tüketim açısından bu beach çok pahalı ama kalite açısından süper. Çok kaliteli bir mekan yapmışlar. Keyifli de bir ortamı var. Müzikleri inanılmaz iyi. Bak gerçekten söylüyorum, çok iyi müzikleri var. Her dilden var bu arada. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye için Türkçe var, Zazaca var, Kürtçe var, Arapça var, İngilizce, Arnavutça, Fransızca, yani her dilden müzik çalıyorlar. Genel olarak çok kaliteli bir yer. Yani ben çok beğendim. Şu an saat 7.30. Sabah ya, öğlen geldik biz buraya saat 1'de. Düşünün 7 saattir, 8 saattir buralarda takılıyoruz. Genel olarak okey yani. Güzel. 70 Euro'nun hakkını verdi en azından, öyle söyleyeyim. Şöyle yerleri de varmış bak, kapsül. Şöyle de yerleri var. Goodbye. Thank you. Thank you.
Diğerlerinden biraz daha pahalı olduğunu söylemiştik girişinin ama bence bu parayı hak ediyor. Fakat içerisinde de her şey çok pahalı. Yani normal Ksamil'in 3 katı falan fiyatlar bu arada, hani 2 katı falan da değil yani 3 katı, 3,5 katı bunu hak etmiyor. Yani her yerde bu kadar ucuzken kokteyller atıyorum Türk parasıyla 300 lira içebiliyorken burada 1000 lira, 1500 liralara çıkıyor kokteyl fiyatları. Öyle bir şey değil yani. Normal mekanda oturup içtiğinde de 300 lira sonuçta. Burası fazla pahalı. Ama yanınızda bir şeyler götürüp girebiliyorsunuz içe. O yüzden suyunuzu falan alın. İstiyorsanız dışarıdan bir atıştırmalık alın. Gelin, oturun, yiyin, için tekrardan. Ona bir şey demiyorlar bu arada.
Evet.
O açıdan da avantajlı.
Evet, Ksamil gecelerinden herkese selamlar.
Evet, biz denizde yorulmuşuz bayağı. Çok güzel vakit geçirmiştik. Otele gittik, duşumuzu aldık, dinlendik. Şu an saat 9 civarı sanırım. Belki biraz geçmiştir.
Bakayım saat kaç, sana hemen söyleyeyim. 9'u 6 geçiyor.
Evet, 9'u 6 geçiyor. Şimdi çıktık. Size biraz buranın sokaklarını göstereceğiz. Bir arkadaşım bir yer önermişti. Oraya gidelim. Farklı şeyler denemeyi seviyoruz.
Bugün günlerden cumartesi bu arada.
Evet.
Yani hafta sonu tatili aslında, öyle düşünelim.
Bizim çekime başladığımız yer bu caddenin orta yeri gibi. Sağdan soldan gidiyor. Sonra ara caddelere ayrılıyor. Yani tam yazlıkçı yer. Ana bir caddesi var.
Sağlı sollu yine caddelere ayrılıp o caddelerde mekanlar, hediyelik eşyacılar gibi yerler var.
Burada yakıt 173 lek.
Lek. Yani bunun yarısı 86,5.
Yakıt 86,5. Türkiye'den çok daha pahalı.
Evet.
Türkiye ya şükredin.
Yani gerçi biz bir haftadır değiliz. O ara umarım çıkmamıştır bu fiyatlar.
Tabii biz şu an Türkiye gündeminden uzağız.
En son çünkü biz gelmeden önce günde 1 lira 1 lira artıyordu. Bize hatta bir tane benzinci arkadaş dedi ki 80'leri görecek abi.
Umarım görmeyiz. 80'leri görecek derken buradan mı bahsetti acaba adam? <laughs> Bu market bizim su marketimiz.
Yok.
2 gündü. Yani bugün ikinci gün her geçtiğimizde su aldık. Bu arada buradakiler Türkçeyi dizilerden öğrenmişler.
Kalabalık soruyor. Heh, burada bir Türk dizisi hayranlığı var. Bir de bence evet, bir de Türkçe şarkı.
Ya dünyada var bu arada bence.
Dünden beri buradaki ablalar sürekli bizi davet ediyorlar da yani muhtemelen herkes ediyorlardır da.
Bugün konseptleri farklı arkadaşlar.
<laughs> Dün daha komikti.
Dünkü konseptle bak abla oynuyor.
Aa evet, bugün bir kırmızı konseptleri var değil mi?
Evet.
Çalışanların. Dün biraz daha değişiklerdi.
Aklıma Marmaris geceleri geldi. <laughs> Çok kötü ya.
Dün bir ara tatlı krizimiz tuttu. Saat 12 gibiydi gece. Tatlıcıyı bulduk, yedik. Bize neyi meşhur diyoruz? Bize diyor ki baklavalı cheesecake. Abicim
Abicim baklava bizim deyip kavgaya tutuşacaktık ama kendimizi tuttuk.
zaten yani. Bu arada Türkiye'de de var baklavalı cheesecake. Yani zaten baklava bizimse baklavalı cheesecake'i de ilk biz akıl etmişizdir ya. <laughs>
Baklava ne yani? Baklava kis, baklava Yunanların değil mi?
Oraya nereden gidiyoruz hayatım?
Şuradan gidiyorduk oraya.
İlk yemeğe doğru gitmeyelim mi daha geç olmadan?
Burası K24.
Evet.
Tamam yemeğe gidelim o zaman.
İlk o sokaktan gidelim.
Bu arada bütün iyi mekanlarda da nargile var. Bu da enteresan bir şey. Evet.
Evet, biraz nargileyi seviyorlar. Biraz çok o tarafları var.
Sen de şimdi. <laughs>
Bugün beach'te de bu arada birçok kişi nargile içiyordu. Ben ne diyordum?
Çok erken yani 12'de gece bitiyor burada. Öyle söyleyeyim size.
Bugün cumartesi bakalım bugün değişiklik olacak mı?
Bugün belli olur aynen.
Evet.
Ama mesela dün yine 12'de bitti.
Evet, dün 12'de. Burada adım başı kokteylci var. Kokteylcilerin de happy hour saatleri var. Akşam 5 ile akşam 10 arası. Değişik bir happy hour saati bence. Kokteyller 500 lek. Tüm kokteyller. Yani 250 liraya denk geliyor. Ve alkollü koklatılmış değil yani. Bol konulmuş alkollü kokteyller. Buna şaşırdım. Yani 250 liraya çok iyi kokteyl içiyorsunuz o saatlerde. O saatlerin dışında da 750 lek, yani 350 lira. Yine iyi. Bu arada burası değil miydi mekan?
Evet bu arada sıra var.
Yani gerçekten iyi bir mekanmış.
Bekleyelim ya. Ben severim böyle iyi yerlerde.
Şöyle arkadaş dedi oranın makarnasını yiyin dedi. Burası aslında balığıyla meşhur gibi görünüyor tabelasında. Ama restoran hınca hınç dolu. Şu an full yani. Şu an bekleyen 3, 6, 9, 13, 15 kişi bekliyor.
Ama masa olarak düşününce 5 masa falan eder bu.
Mesela. Tabii.
O yüzden bekleyelim, yiyelim yani. Ben bir yerin meşhur bir şeyini yemek isterim.
Bekleyelim, okey. Ben hatta şöyle göstereyim.
Valla gördüğüm en pahalı şey 2000 lek. Bu da 1000 lira yapar.
Bak 350'den başlıyor, tamam mı?
Salatalar falan var.
3800'e kadar çıkıyor gördüğüm kadarıyla.
800, ha o aşağıda.
Şu an makarnasını yiyeceğiz ama Hülya ahtapot salatası diyor da hayatımda yemedim. <laughs>
Ahtapot ben de hiç yemedim ama burada bayağı da uygun yani. 1200 lek ama 600 liraya geliyor ahtapot salatası. Bir denemiş oluruz. Bir de karides kızartması.
Yani şey en iyi yemeğini 500 liraya yiyorsunuz, öyle hesaplayalım.
Karides, evet.
Bu arada sıra hızlı geldi. Göstereyim size. Şöyle çok az insan kaldı. Az önce 15 kişi sayıyordum. Çok da bir şey kalmadı yani.
Tamam, ben seçtim. Makarnasını yeriz. Ahtapot salatası yeriz. Bir de kalamar yeriz. Kalamar kızartması.
Kalamarı da hiç sevmem.
Kalamarı seviyorsun.
Seviyor muyum?
Evet.
Bu arada arkadaşlar ben genelde unuturum neyi sevip sevmediğimi.
<laughs> Böyle güzel soğan halkası gibi yuvarlak olan.
Kötü olan, ekmek bandı. 15 dakika bekledik ve sıra bize geldi. Hello, I am fine, you good? İtalya salatası diyor 700, yani 350. Şöyle göstereyim. Burada ne görüyorsanız yarısı arkadaşlar. Dediğim gibi en pahalı yemeği, o da bu arada 2-3 kişilik diyor. 3800 TL şurada gösteriyor. 3800 onun da yarısı yani. Ve Hülya'nın dediğine göre bunu Antalya'da, Bodrum'da yersek yani ve böyle önünde kuyruk olan bir mekanda yersek altından kalkamayız. Genel olarak bu şekilde. Yemekler geldi. Şöyle bir makarnası, şu salatası, bunda istiridye,
Kabuklular salatası. İstiridye, yengeç, midye.
midye var. Bu ahtapot.
Açmamız için de böyle bir alet.
Dişlerimizle kıracağız. Hülya da bir makarna söyledi.
Makarnamız deniz makarnası, yani deniz ürünlerinden oluşuyor. İçinde istiridye falan.
Kalamar var. Unuttum, ben de unuttum şu an.
Öbürü
Neydi bunun adı ya? Unuttum. Hülya bunun kızartılmışını da çok seviyor oysa.
karides.
Karides. Bilenler yazsın.
İçinde deniz ürünleri var. Tadına biz bak. Gerçekten güzel.
Gerçekten güzel.
Bu arada uzunca bekledik makarnayı. Yeni yaptılar, taze yaptılar.
30 dakika bekledik, öyle söyleyeyim. Hadi bize afiyet olsun Hülya. Şöyle bu arada fiteleya fish, yani balık. Bak böyle bir şey yok. Yediğim en lezzetli yemekler ve en güzelleriydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Şöyle Ksamil'e bunun için bile gelinebilir yani. Toplam 2400 TL ödedik. 3 ana yemek, bir salata.
Biz 3 ana yemek, yani salata da onun içinde gibi düşünün. 3 ana yemek, 2 içecek, 2400 lira ama bazı yengeç savaşları verildi.
Ya bu yemekler karides falan, yengeç.
<laughs> Bazı ahtapotlar yenildi.
Pense kullandık.
<laughs> Bazı balık makarnaları yenildi falan.
<laughs>
Bunlar normalde bu kadara 1000 tanesini, makarnasını 1000 liraya yersin bu arada.
Ya çok iyiydi. Özellikle makarnanın sosuna var ya, ekmeğimi bana bana bitirdim sosu da.
Evet.
Altını sildim süpürdüm.
Yani baharatları, her şeyi, sosu çok güzel. Balığı yiyoruz zaten Türkiye'de falan gibi. Bir de her balığı yemiyoruz ya biz, öyle de bir şeyimiz var. Gelmez. Ama balık makarnasını yiyin dediği için, yani deniz mahsulü makarnasını yiyin dediği için çok güzeldi.
Evet, şimdi sokaklarındayız yine.
Şimdi yine sokaklarındayız. Bu kokteyl mekanı, bu da güzel aslında. Biz dün bir buraya oturmaya niyetliydik.
Vamos.
Fakat sonra hem kalabalıktı da sonra yan mekanın atmosferi, yani burasının daha hoşumuza gitti.
Ama çok kalabalık sıra.
Buraya geldik. Burada böyle herkes, oturanlar sırayla, yani isteyenler istek şarkısını verip
Hi bro.
burada insanlar istek şarkısını verip karaoke falan yapıyorlar ve herkes de bu arada, yani biz çekiniriz ama hani herkes çıktı, özgüvenli, sesi güzel olan olmayan karaoke yaptılar, eğlendiler falan.
Karaoke yaptı yani.
Çok tatlı bir mekandı. Dün orada oturduk. Bu arada buraya tabii ki Türkiye'den sadece buraya direkt gelecekseniz ulaşım Tiran'a var. Tiran buranın başkenti. Tiran'a geldikten sonra buraya gelebiliyorsunuz. Tiran'dan araç kiralayıp gelebilirsiniz. Bu bir seçenek fakat burada hiç araca ihtiyacınız olmuyor. Eğer ki tek amacınız hani Ksamil'de tatil yapıp geri dönmekse buraya gelmek için araç kiralamayın.
Araç kiralamayın.
Tiran'dan buraya direkt otobüsler kalkıyor.
Evet. Bravo Hülya. Bu güzel bilgiydi.
Çünkü burada araçla buraya geldiğiniz zaman zaten birçok otelin otoparkı var ki olanlardan da seçmeye çalışın. Olanlardan seçmeye çalışın çünkü her yere park edemiyorsunuz. Otoparklara park edebiliyorsunuz. Otoparkların günlük, 2 günlük, 3 günlük ücretleri falan var. Ama her yere yürünüyor. Yani hani 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika maksimum.
Max yürüyerek.
O yüzden hiç araba ihtiyacınız olmuyor.
Burası da hediyelik eşya yeri. Alt tarafların hepsi beach. Sahil sol tarafımız. Üst ara bir sokak burası da.
Hülya ve magnet işi, anahtarlık işi çok seviyor.
Hem magnetlerim, hem hediyelik, hem arkadaşlarımıza falan da veririz. Bir tane fazla olur yanımızdan hep.
Ay yine nargile. Nargile şov.
Ya her yerde.
İnsanlar nargile şov net.
Biz ilk gün bu Orange Beach Club'ın buranın sahilinde oturduk. Biz o gün yoldan geldiğimiz için ve geç saatlerde buraya geldiğimiz için 5'te beach'e giriş yapabildik. 5'e kadar giriş yaparsanız 30 euroydu. 5'ten sonra giriş yaparsanız 15 euroydu. Biz 15 euroya girip 2-3 saat yine takıldık. Eğlenceli müzikleri olan ıslak ıslak bir mekandı. Bir de üst katında da havuzu vardı.
Dümenden dilek muhabbeti.
Ay, ben onları görmeye dayanamıyorum. Fotoğraf mı çekeceğim?
Bu arada saat 11, bir saate her yer bitiyor.
Ha, burası da Poda Beach. Bu arada her beach aynı zamanda club, aynı zamanda restoran.
Evet.
Hani öyle düşünün. Burası da Poda. Ben aslında biz ilk gün Poda Beach'e girdik. Benim niyetim orasıydı. Hani araştırmıştım. Orayı güzel bulmuştum. Fakat gittik. Aslında oturduk da. En ön sırada yer vardı sadece. Sorduk. Her yere oturabilir miyiz? En önde dahil mi? Oturabilirsiniz dedi. Sonra 10 dakika sonra birileri geldi. Allah'tan o ara parayı da daha almamışlardı. Burası işte otel, aynı zamanda otel de var. Otel müşterilerimize ön sıra ayrı falan diye. Geri gönderdik. Tekrar geldik. Odaya sonra sinirlendik, kalktık. Yani o arada arkalarda boş yer vardıysa da tekrardan geri geçmedik. Kızdık, kalktık. Hemen yanında Orange vardı. Orange'a oturduk. Yan yana hepsi dip dibe. Gelip birine oturmanıza gerek yok. Gezin, bakın, fiyat alın, öyle oturun.
Biz bugün Ksamil turumuzun sonuna geldik.
Ksamil'deki
Burayı tamamladık.
sonuna geldik.
Çok keyifli, çok eğlenceliydi. Süperdi. Ben çok eğlendim. Bir kez daha gelmek ister miyim? Evet, gelmek isterim. Yani durumlar böyle.
Her şey çok güzel. Bu gece de burada kalacağız. Yarın da buradan turların zaten kalktığı bir Blue Eye diye bir yer var. Yine galiba doğa, şelale, Matka Kanyonu'na benziyor diye düşünüyorum. Oraya gideceğiz. Ksamil turumuzu aslında orada bitirmiş olacağız. Biz şu an merkezdeki son gecemiz ama yarın Ksamil'e bağlı olan başka bir yere daha gideceğiz.
Yarın orada görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Mükemmel bir yerdeyiz.
Bu sabah Ksamil'den ayrıldık. Otelden çıkışımızı yaptık ve buraya yarım saat 40 dakika kadar mesafede olan Blue Eye'a geldik.
Yani mavi göz.
Mavi Göz bu bölgenin nazar boncuğu olarak da geçiyor.
Gerçekten nazar boncuğu ve gerçekten mavi göz.
Çok doğal bir kaynak suyu. Yaklaşık 50 metre kadar derinliği olduğu tahmin edilen, 10 derece kadar soğukluğu olduğu olan ve keyifli, güzel bir doğa harikası.
Şöyle o kadar berrak ki hiç derin değilmiş gibi su tam olarak buradan çıkıyor. Şu bölgeden görüyorsunuz zaten. Ya ben bu kadar berrak bir su ömrümde görmedim.
Ve mavinin ve yeşilin doğanın muhteşem yansımalarını barındırdığı için bu şeffaflığıyla buranın mavi gözü olarak adlandırılıyor zaten.
Çok güzel.
Ksamil'den 30-40 dakika sürüyor gelmesi. Sonra bir otopark alanı sizi karşılıyor. Oraya aracınızı park ediyorsunuz. 0-3 saat arası 300 lek, yani 150 lira civarı bir otopark ücreti var. Sonra hemen göreceksiniz motorcular sizi burayı kes. Park ettikten sonra da her tarafta motorcular göreceksiniz. O motorculardan motor kiralayıp buraya çıkabilirsiniz. Yani araba park yerinden burası 2 kilometre kadar ama biraz sıcak bir alan olduğu için ve bizim zamanımız kısıtlı olduğu için biz motor kiralamayı tercih ettik.
10 euro o da.
10 euro ile 15 euro arası değişiyor. Pazarlık yaptık. Biz 10 euroya aldık. 1 saatlik bir motor kiraladık ve 2 kilometre alanı buraya motorla geldik.
Evet. Genel olarak böyle. Çok güzel. Gel Hülya, şöyle suya doğru kapanış yapalım bari.
Buraya kadar gelmişken burayı da görelim istedik. Ve bizim Ksamil maceramız bugün burada bitti.
Bu kadar.
Buradan sonra tatilimiz yine farklı yerlerde devam edecek.
Tamamladık.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çünkü biz Ksamil'den çok keyif aldık. Çok dolu dolu 3 gün geçirdik. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.